Evet, herkese merhaba tekrardan. Tekrardan bir karantina gününde yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz güvenlik otomasyonu konusu. En kötü senaryodan başlayacağım. En kötü senaryomuz şu. Şu an kendi evimden örnek vereceğim. Tabii ki bu ürünlerin A P I'leri mevcut da var ama tamamen video konusu olması açısından ben A P I'leri kullanmayacağım. Bizzat talep edilmiş bir senaryo. Mevcutta bir firewall'um var. Firewall'um bir takım connection'ları tabii ki drop ediyor. Yani kendi kurallarına uymayan, access rule'larına, e, uymayan bir takım connection'ları ya da firewall kuralları içerisinde malicious bulduğu bir takım trafiği drop ediyor. Drop ettiği trafiklerin bir I P, source I P adresi var. Şimdi müşterimiz diyor ki ben bu firewall'umun reddettiği I P adreslerini alıp Endpoint Security'm üzerindeki host-based firewall modülüne entegre edeyim. Oradaki I P adresler host-based firewall üzerinde de engelleniyor olsun. Böylece benim çalışanım şirketteyken firewall'unu koruyor evet ama şirket dışına çıkıp evine gittiğinde de bu bahsettiğimiz I P'lere gidemiyor olsun. Buyurun. Mümkün mü böyle bir şey? Tabii ki dolambaçlı yollardan her türlü mümkün. Şimdi ondan bahsediyor olacağız. Yine belirtmiş olduğum gibi burada bahsettiğimiz senaryo A P I'lerin kullanılmadığı bir senaryo. Normalde ideal dünyada tabii ki A P I'lerin mutlaka aktif olarak kullanılmasını bu senaryoda bekliyoruz. Ancak biz şu anda basit bir örnek vermek açısından hiçbir A P I olmayan bir ortamda bu işi nasıl yaparız ondan bahsediyor olacağız. Net bir şekilde işin nasıl çalıştığını görebiliyor olacaksınız. Örnek script'i görebiliyor olacaksınız. Kendi ortamınıza bunu entegre etmek isterseniz nasıl yapacağınızı öğreniyor olacaksınız. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle belirtmiş olduğum gibi bir firewall'umuz mevcut demiştim. Bu firewall'umuz içerisinde bir takım connection'lar izin veriliyor, bir takım connection'lar da drop ediliyor. Ben burada T C P drop I P listesini bir şekilde üzerinden alabiliyor olmam lazım. Bunu nasıl alacağım? Firewall'uma diyeceğim ki sen dropladığın I P'lerin her birini syslog protokolü üzerinden belirlediğim I P adresine gönder diyeceğim. Dolayısıyla bu bahsettiğim I P'lerin bir listesini arka planda istediğim adrese gönderebiliyor olacağım. İkincisi, hemen burada bir listener Python script'im olacak. Ne yapacak bu listener script'i? Listener script'i öncelikle elli bir kırk dört portuna olan syslog trafiğini dinliyor olacak. Yani bu bahsettiğimiz biz şey diyeceğiz ki firewall'a diyeceğiz ki syslog'ları al direkt buraya gönder. Sonrasında bu bahsettiğimiz Python script'i bunları biriktirecek. İkincisi bunları parse edecek. Üçüncüsü gerekirse modifiye edecek ve dördüncüsü de diske yazacak.
Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Demiştik ki Python scriptimiz oluştu. İkinci Python scriptimi yazacağım. Buraya diske yazdık. Yani artık zararlı I P'lerin bir listesini ben diske yazmış bulundum. İkinci Python scriptime geldiğimde de birincisi bu diske yazdığı datayı okuyacak. İkincisi yine gerekirse parse edecek. Üçüncüsü deduplicate edecek. Ve dördüncüsü de otomasyon konusu. Yani bunları alıp Endpoint Security'nin içerisine yazacak. Endpoint Security'miz burada. Dördüncü aşamada mevcutta duruyor zaten. Endpoint Security'nin bir firewall modülü var ve droplanan, droplanacak I P'ler, engellenecek I P'ler listesi var. İşte biz buradaki scriptimize diyeceğiz ki sen git buradaki bu listeye bunları yaz. Yani tablomuz aslında oldukça basit diyebilirim. Şimdi bu bahsettiğimiz senaryo için iki farklı script'e ihtiyacımız var. Bunu nasıl yapacağımızı birazcık daha detaylı olarak şimdi konuşuyor olacağız. Evet, hazırsak şimdi başlayalım. Şimdi direkt ekran kaydına gireceğiz. Şimdi öncelikle ne yapmamız lazım? Tablomuzu hatırlıyorsunuz. Şunu kısaca zaten göstermiştim size de. Öncelikle firewall'umuzu kendi üzerindeki belirlediğimiz o eventleri belirlediğimiz I P adresine gönderecek şekilde konfigüre etmemiz gerekiyordu. İşte şimdi onu yapalım. Ondan önce ben şuna bakayım. Benim bilgisayarımın I P adresi neydi? iki nokta on. Tamam. Yeni bir Chrome adresi açalım. Mütevazi firewall'umuza girelim. Bu arada SonicWall kullanıyor olmamın sebebi tamamen zamanında bir şekilde elde etmiş olmam. Yani e, buradan bir anlam çıkarmayın. Ama tabii ki bize sponsor olacak bir firewall markası olursa, özellikle V M ya da hardware appliance fark etmez, inanılmaz memnun olurum. Şimdi zaten her bir firewall'da olduğu gibi bu firewall'da da bir log tarafı, log konfigürasyonu mevcut. Buradan syslog'a tıkladığınızda direkt buradan syslog sunucusunu tanımlayabiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapmışlar. Ben farklı bir event profile yapacağım. Çünkü e, mevcutta bir event profile'im mevcuttu. bir diyorum bunun e, şu anda numarasına. E, adres olarak zaten mevcutta bir adres objem vardı. Portumu değiştiriyorum sadece. Çünkü Python script'imin non-standard bir porttan çalışmasını istiyorum. Evet, bu şekilde day, date rate ya da event rate limiting yapmama gerek yok. OK diyorum. Ve şu anda firewall'um artık event profile bire uyan eventleri elli bir kırk dört portuma yüz doksan iki yüz altmış iki nokta ona göndermeye başladı. Şimdi gelelim hangi logların gönderileceğine. Çünkü o da önemli bir konu. Bütün logları gönderirseniz bu sefer yanlış kurallar yazma ihtimaliniz var. Benim buradaki tavsiyem, e, buradaki firewall'unuzun ya da güvenlik ürününüzün üreticisiyle şunu konuşmanız lazım. Bu loglardan hangileri bir siber saldırının işareti olabilir? Bunu öğrenirseniz işte tam olarak o logların karşılığına farklı kurallar yazmanız mümkün olur. Ben şu anda tamamen test amaçlı olarak burada belli başlı loglar seçtim ama gerçek hayatta direkt bunların kullanılması tabii ki önermiyorum. Çünkü T C P Connection Drop'un birçok farklı sebebi olabilir. Direkt olarak bir siber saldırı indike etmiyor. Mevcuttaki legitimate trafiği de durdurmanızı önermem bunun için. Şimdi buraya gelelim.
Bakalım. Mesela ben T C P packet drop yedi bin sekiz yüz kere olmuş bu. Tıklıyorum. Event profile bir şeklinde zaten işaretlemişim. bir numaralı event profile'de kullanan syslog'lara ben şimdi bunu gönderiyor olacağım. Accept diyelim, bu şekilde çalışmaya başlasın. Şimdi firewall tarafında yapacağımız konfigürasyon sadece bu kadar. Syslog'u aktif ettik. Event profile'imizi oluşturduk. Adresi belirledik. Bu logları nereye göndereceğini seçtik. Ve o event profile'da hangi logların gönderileceğini seçmiş olduk. Şimdi geçelim listener script'imize. Yani artık bunları dinleyecek script'i yazma kısmına. Şimdi orada benim PyCharm'ımızı bir açmamız gerekiyor. Evet, tabii ki daha önce oluşturmuş olduğum test projem burada mevcut. Kafa karıştırmaması için gereksiz kısımları kapatayım. Ne demiştim? İki tane script'im var demiştim. Birisi syslog listener nokta python, ikincisi de action nokta python. Ee, action alacak script'imiz olacak. Şimdi öncelikle syslog listener'dan başlayalım. Ee, dediğim gibi bize lazım olan şey aslında çok basit bir şekilde syslog'u dinleyecek bir script. Burada Python'ın zaten mevcutta olan e, soket mimarisinden faydalanıyor olacağız. Burada özellikle verebileceğim şöyle bir e, tavsiye var. Amerika'yı yeniden keşfetmenize gerek yok. Yani az çok Python öğrendikten sonra mevcuttaki hazır scriptleri de aktif olarak kullanabilirsiniz. Kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten başarılı bir şekilde çalışan üçüncü parti scriptler mevcutta var. Ben bu bahsettiğim işlem için Chrome'u açtım. Daha önceden zaten Tiny Syslog Server in Python diye arattığımda direkt benim karşıma yeni bir Python script'i çıkardı. Bu Python script'ini inceledim. Gerçekten de işime yarayacağını gördüm. Denediğimde de çalıştı açıkçası. Sadece birkaç ufak değişiklik yapmak zorunda kaldım. Ee, bu script'i attığımızda ne yapıyor? Çok kısaca üstünden geçelim. Öncelikle ulogfile nokta log diye bir dosya oluşturacak. Bu değişkeni oluşturuyor. Hostumuz, yani her yerden gelen bütün syslog'ları kabul et diyor. Sonrasında da e, bir port seçmenizi sağlıyor. elli bir kırk dördü dinleyecek şekilde ben konfigüre etmişim. Ondan sonra logging, Python'ın logging modülünü kullanıyor. Logging modülü üzerinden log file değişkenine topladığı logları sürekli olarak append ediyor. Yani ekliyor altına. Sonrasında syslog U D P handler diye bir socket server e, class'ı oluşturulmuş. Bu socket server class'ı da bu bahsettiğimiz U D P portunu dinleyip gelen dataları sürekli olarak belirtmiş olduğumuz log file'a yazıyor. Yani buradaki mantığımız aslında gayet basit. Şimdi buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı şu. Bu verdiğimiz script zaten yani elli bir kırk dört portuna gelen bütün verileri bu da bahsettiğimiz dosyaya yazıyor. Bize ne lazım? O connection drop'ların içerisindeki sadece I P adresini benim almam gerekiyor. Çünkü script'in gönderdiği aslında bütün e, veri benim tüm syslog datasını içeren veri. Benim o tüm dataya ihtiyacım yok. Bu dosyayı çalıştıralım.
Evet, bu dosyayı çalıştırdığımda gördüğünüz gibi eventin tamamını gönderiyor. Hem de connection closed'da seçmişim. Keşke seçmeseydik bunu. Benim bu eventlerin tamamına ihtiyacım olmadığı için buraya bir filtreleme yazmam lazım. Şimdi o filtrelemeyi nasıl yazacağız? Bunu durduralım. Gelelim syslog listener nokta python'a. Şimdi öncelikle benim burada yaptığım birinci değişiklik şu. Dosya adının sabit olmasını istemiyorum. Dosya adı sürekli olarak değişsin. Yani bu script'i her çalıştırdığımda yeni bir dosya adına yazsın bir kere. Birinci temelimiz bu. Dolayısıyla ben yeni bir parametre oluşturdum. Date time now dedim. Ee, bu bahsettiğim parametreyi log file içerisine ekledim. Zararlı I P alttan tire bugünün tarihi nokta log şeklinde benzersiz bir dosya adı oluşturacak her seferinde. O yüzden overwrite derdiyle uğraşmayacağım. Birinci derdim bu. İkinci yaptığım değişiklik şu. Gönderilen biliyorsunuz bu logun tamamıydı. Benim bu logun içerisinden lazım olan şey ne? S R C'nin I P adresini almam gerekiyordu. Dolayısıyla burada bir regex matching yaparak ben buradaki S R C I P adresini sadece elde etmiş oldum. Nasıl yaptım onu? Size onu da göstereyim. Şimdi buraya bir regex yazdık. Yazdığımız regex'imiz gördüğünüz gibi burada çok detaylı olarak. Bunun için kullandığım çok güzel bir tool var. Ee, Regexr diye. Yine dediğim gibi internette zaten regex to parse I P diye arattığınızda size birçok farklı regex örneği zaten direkt olarak karşınıza geliyor. Burada yapmanız gereken olay şu. Log'un kendisini aldınız. Buraya yazdınız. Log'un kendisi artık burada. Expression kısmına da temin etmiş olduğunuz regex'i yazdınız. Ben bunu Google'da arattığımda, dediğim gibi bunu özellikle söylüyorum. Çok basit çünkü. Google'da aratıyorsun, sana direkt regex'i adam veriyor. Sadece değiştirmeniz lazım. Burada gördüğüm gibi direkt olarak buradaki log içerisindeki I P adresini veren regex'i bana getirmiş oldu. Şimdi benim ne yapmam lazım? Tabii ki dört tane, dört beş tane I P adresi verdi bir tane log entry'sinde. Benim sadece S R C'yi almam lazım. Dolayısıyla ben bu işin en başına ne yazıyorum? S R C eşittir yazıyorum. Ve artık buraya hangi log entry'sini girersem gireyim, tüm bu log içeriği içerisinden sadece S R C ile başlayan o kısmı bana filtreleyebiliyor. Burada bir filtreleme yapmış oldum. Bunu da S R C'li I P değişkeni altına yazıyorum. İkincisi, sıkıntım şu. Şimdi ben burada yaptığım matching'de dikkat ederseniz bana şunu verdi. Yani S R C eşittir elli sekiz yüz bir yüz yetmiş on biri verdi. Benim yapmam gereken şey sadece I P adresini almak. elli sekiz yüz bir yüz yetmiş on bir. Bunun için de bir regex daha yazacağım. O zaman nasıl yapıyoruz? Bunların hepsini sileyim. Benim elimdeki log artık çünkü sadece bu. Şimdi en baştaki S R C'yi silince görüyorum ki sadece bu I P adresini matchliyor. Dolayısıyla buradaki datada tekrar bir regex filtrelemesi yapıyorum. Yaptığım regex filtrelemesi sonucunda da artık elimde sadece I P adresini veren bir script oluşuyor. Burada bir diğer yaptığım değişiklik de şu. Bir signal alarm metodu buraya ekledim. seksen altı bin dört yüz saniye sonra, yani çalışmaya başladıktan seksen altı bin dört yüz saniye sonra script hata veriyor ve kapanıyor. Bunu tabii ki yapmanın çok daha temiz yolları var ama ben böyle yaptım yani. Bu şekilde bunu da eklemiş olduk. Bunu böyle çalıştırıyorum. Şimdi biraz önceki script'in vermiş olduğu log dosyası buydu arkadaşlar. Çok daha dolu gördüğünüz gibi. Şimdi bir de benim script'i bir açalım.
Bir de bunu çalıştıralım. Log entry'leri içerisinde sadece I P adreslerini içeren kısımları gönderiyor bana. Tabi bunun içerisinde bir sürü yalan yanlış şey de var. Kaynak tarafını şu anda çok iyi konfigüre etmediğimiz için böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Ancak size tavsiyem, aktifte böyle bir şey yapacaksanız dediğim gibi en baştaki o event kısmını çok iyi planlamanız lazım. Şimdi bu script'i çalıştırdım. Bir takım loglar birikti. Şu anda neredeyiz? Bakarsak şurada şu anda bu aşamaya artık geçmemiz lazım. Yani bu dataları artık Endpoint Security'ye nasıl yazacağız? O noktaya geldik. Şimdi buradaki senaryomuz aslında gayet basit. Benim yapmam gereken şey öncelikle buradaki bu zararlı I P nokta log dosyasını bir kere parse etmek. Nasıl parse edeceğim? Buradaki I P adreslerini almam gerekiyor bir item item şeklinde. Ondan sonraki aşamada bu I P adreslerini deduplicate etmem gerekiyor. Yani burada dikkat ederseniz iki tane mesela iki yüz dokuz var, iki tane iki yüz sekiz var, üç tane yüz on yedi, kırk iki, yüz seksen dokuz, on sekiz var. Bunların birer tane olması lazım. Çünkü endpoint security tarafı bu sefer bana kızıyor olacak. Neden duplicate entry giriyorsun diye. Sonrasında bunu endpoint security'ye basmam gerekiyor. Şimdi buradaki scriptimiz aslında oldukça basit. Script tam olarak bir kullanıcı davranışını simüle ediyor arkadaşlar. Burada kullandığım kütüphane Selenium kütüphanesi. Python Selenium WebDriver. İnanılmaz keyifli, inanılmaz kullanışlı bir kütüphane. Web üzerindeki her şeyi otomatize edebilirsiniz. E size buradaki en büyük faydası ne? Tamamen kullanıcı tıklamaları, kullanıcı veri girişlerini simüle edebiliyorsunuz. Oldukça başarılı. Bununla alakalı yüzlerce farklı tutorial var. Kimisi Instagram like'lama botu yapmış. İşte kız arkadaşına jest yapıyor. İşte kimisi gidiyor başka alakasız işlerde kullanmış. Kimisi gitmiş bu tarz güvenlik işlerini otomatize etmiş. Ben de burada bunu kullanacağım. Tabii şunu kabul etmek lazım. Selenium kütüphanesi front end üzerinde işlemler yaptığı için web sitelerinin tasarımı değiştikçe bu scriptleri güncellemeniz gerekiyor. O yüzden bunlar kalıcı çözümler değiller. Bugünkü planımız neydi? Hem A P I yok hem SOAR yok. Öyle bir ortamda nasıl otomatize edebilirim? Yani bugünden yarına iş yapmam gerekiyorsa bu işi böyle yaparım. Bunu şu an gösteriyor olacağım. Şimdi Selenium kütüphanemize girdik. Gerekli kütüphaneleri ben burada import ettim. Ondan sonra servisin I P adresini bir değişken halinde giriyorum. Kullanıcı adını ve şifreyi bir değişken halinde giriyorum. Yine alert veriyorum burada. Yine önemli bir uyarı. Kullanıcı adı ve şifreyi hard-coded bir şekilde scriptlerin içerisinde kullanmak doğru bir güvenlik yaklaşımı değil. Dediğim gibi bugünkü amacımız yabancıların tabiriyle dirty bir script yardımıyla işimizi halletmek. Ama normalde bu scriptleri bu şekilde kullanmamanız lazım. Bu kullanıcı adı ve şifreyi bu şekilde yazmıyorsunuz. Ben böyle yazdım. Sonrasında bir option oluşturuyorum. Sertifika errorlerini ignore etmesi için. Çünkü ben şu anda lokalde çalıştırıyorum bu bahsettiğim Security Center'ı. Ve lokalde bazen sertifika hatası verebiliyor. Bir sertifika tanımlamadım. Chrome Driver'ın adresini veriyorum. Şimdi buradan sonraki kısım tamamen otomasyon kısmı. Otomasyon kısmından kastım şu. Bu driver'la başlayan bütün olaylarda ben belli elementleri bulmasını, oraları tıklamasını ve bir takım veriler girmesini sağlıyorum. Çok kısaca anlatacağım.
Driver implicitly wait dediğinizde sayfa olur da yavaş açılırsa diye bir sonraki adıma geçmeden önce belirlediğiniz süre kadar bekliyor. Çok kritik bir şey. Çünkü atıyorum bağlantınız yavaşsa o zaman sayfa yavaş açılacak. Script açıldığı anda diyecek ki ya bu dosya açılmadı, ben bu field'ı bulamıyorum, burada bir sıkıntı var diyecek, fail edecek. Dolayısıyla burada ara ara beklemenizde fayda var. Bir saniye mola veriyorum. Sonra find element by xpath. XPath dediğimiz front end elementi üzerinden kullanıcı adı kutucuğunu buluyorum. Ve kullanıcı adı send keys diyerek kullanıcı değişkenini içeren veriyi direkt olarak klavyeden yazmasını sağlıyorum. İkinci adımda şifreyi yazdırıyorum. Üçüncü adımda yabancı bir kısım olan click özelliği var. Yine aynı şekilde elementimi bulmuşum, sonra da click demişim. Sonrasında bu bahsettiğimiz süreç aynı şekilde birçok farklı kısım için tekrarlıyor. Şurada bugünün tarih saatini alıyorum. Yine aynı şekilde bugünün tarih saatini bir değişken içerisinde yazıyorum. Yine bir sonraki aşamaya geldiğimde şurada bir çoktan seçmeli kısmım var. Bu drop down menüler oluyor. Yani bir menü alt alta farklı farklı seçimler yapmanız gerekebiliyorsa işte o zaman çoktan seçmeli e, metodunu, buradaki select metodunu kullanabiliyorsunuz. Select by index diyerek birinci satırı, ikinci satırı seçmiş oluyorum. Aklınızda olsun, Python'da buradaki sıralamalar sıfırdan başlıyor. Yani sıfırı tıklarsanız birinci seçeneği seçer, iki yazarsanız üçüncü seçeneği seçer. Öyle düşünebilirsiniz. Yine iki tane çoktan seçmeli şey yapıyoruz. Sonra geldik buraya. Dosya, burada yazdığımız fonksiyon çalıştığı klasördeki bütün log uzantılı dosyaları arıyor. Zaten bir tane var. Dosyayı açıyor. Readlines metoduyla tüm dosya içerisindeki satırları bir listenin parçası olacak şekilde import ediyor. Ondan sonra burada I P'ler dedup fonksiyonuyla da elde etmiş olduğumuz bu liste içerisindeki kendini tekrarlayan itemları siliyoruz. Yani iki tane aynı I P adresi varsa onu silmiş oluyoruz. Dolayısıyla benim bu noktada elimde şöyle bir, şurada tam olarak I P'ler dedup listesiyle şöyle bir listem oluyor. Loglar gelmiş, parse edilmiş, S R C kısmı silinmiş, sadece I P adresleri var ve I P adresleri tamamen benzersiz, kendini tekrarlamıyor. Böyle bir şeyim var. Bu liste içerisindeki her bir item için bir loop oluşturdum. Her bir item için add butonuna tıklıyor. Orada gerekli olan kısma giriyor. Add ediyor. Ondan sonra da yine aynı şekilde dosyaları kaydedip kapatıyor, quit ediyor ve üzerinde çalıştığı dosyayı, yani file değişkenini siliyor. Gayet, gayet güzel görünüyor, değil mi? Şimdi bir çalıştıralım. Daha net bir şekilde aslında burada bu script'in neler yaptığını görebiliyor olacağız. Şimdi run action dedim. Action nokta python listesini çalıştırdı. Giriş yaptı. Giriş yaptıktan sonra Devices'a tıkladı. Devices'tan Endpoint Security Policy'sini açtı. Firewall'a tıkladı. Bir firewall paket rule'u oluşturdu. Add dedi. Dosya ismini, firewall paket rule'unun ismini girecek şimdi. Bugünün tarihini yazıyor. Blokladı. Ve dikkat ederseniz teker teker I P'leri eklemeye başladı scriptimiz. Ben bunu tabii biraz yavaşlattım. Arada sürekli implicit wait ve sleep fonksiyonlarını kullanarak bayağı bir yavaşlattım. Ee, normalde bu çok daha hızlı ilerliyor. Teker teker bunları buraya ekleyecek.
Ekledi. Kaydediyor. Kaydetti. Çıkış yaptı ve dikkat ederseniz oradaki log dosyasında, klasörümüz sol tarafta log dosyasında sildi. Bu bir öncekinden gelen asıl log dosyasında sildi. Yani burada ne yapmış olduk? Normalde manuel olarak yapmış olduğumuz bu aksiyonu A'dan Z'ye tamamen otomatik yapabilecek bir hale getirdik. Şimdi bu script'te sizin de uygulamanız için şöyle ufak bir şey anlatacağım. Tabii ki bunun şöyle bir püf noktası var. Bu XPath'leri nereden bulacağız? Bunlar nereden geliyor? Bu nedir falan derseniz konumuzu hemen kısaca birazcık daha derinleştirelim. Şimdi bu script neyin nerede olduğunu bilmek için XPath'leri kullanıyor demiştik. Burada kullanabileceğiniz birçok farklı metot var ama ben XPath üzerinden yaptım. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Direkt frontend üzerinde dikkat ederseniz birçok farklı tıklanabilecek yer var aslında şu anda. Bu tıklanacak yerlerde ben Google Chrome üzerindeki XPath Finder adlı bir extension'ı kullanıyorum. Bunu sizlerle de paylaşacağım. Buna tıkladığınızda ve herhangi bir tıklanacak yerin XPath'ini öğrenmek istediğinizde dikkat ederseniz altta hemen bunun XPath'ini bana çıkardı. Şimdi ben bunu gelip burada driver find element by XPath şeklinde bir satır yazıp içine de bunu yapıştırırsam sistem artık tıklanacak yeri net olarak görmüş oluyor. Artık bundan sonra yapacağım aksiyon bana kalmış. İstersem click derim, istersem send keys derim. Ben burada click diyeceğim, gidip oraya tıklıyor olacak. Yani buradaki bu otomasyon mantığının tamamı front end'deki XPath'lerin tespit edilmesi üzerinden yürüyor. Diyelim ki bu bahsettiğimiz senaryonun aynısını kendi ortamınızda kendiniz yapmak istediniz. Nasıl olacak? Dediğim gibi öncelikle servisin giriş bilgileri ve belli değişkenlerini yazmanız lazım. Chrome driver'ı çalıştıracak asgari bilgi seviyesine sahip olmanız lazım. Get I P adresi dedikten sonra get özelliği sayfaya gidecek. Find element by XPath özelliği de de tıklanacak yerleri bulduracaksınız ve sonunda ister click yapacaksınız, isterseniz de send keys vesaire vesaire diyerek dosyaları göndereceksiniz. Buradaki temel mantık tamamen bu. Bunun dışında benim kullandığım dediğim gibi iki farklı kod bloğu oldu. Selenium tarafı var. Şu dosya okuma tarafı, deduplication tarafı, bir for döngüsü ve en sonunda da dosyayı silen bir remove file özelliği oldu. Gayet basit. Yani özetlemek gerekirse şu anda mevcuttaki endpoint security ürünümüzün policy'sine girdiğimizde network paket rule'ları içerisinde benim belirlemiş olduğum, otomatikman oluşturmuş olduğum bu farklı girdilerin de oluştuğunu görüyorum. Burada da gayet hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Eklenen I P'lerin listesi burada mevcut. Yani scriptimiz gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Burada aklınıza gelecek şöyle bir soru olacaktır. Ben bunu otomatik bir şekilde nasıl çalıştıracağım? Sonuçta bu scriptler şu anda kendi başına çalışıyor ve kapanıyor. Burada farklı farklı birçok yöntem mevcut ama benim kullanmış olduğum yöntem birazcık daha açıkçası babadan kalma bir yöntem. Ee, ne yapıyorum ben burada? Dedim ki Syslog listener nokta python dosyası yirmi dört saatte bir kendisini kapatsın. Ben arka planda Linux sunucuma bir crontab yazacağım ve bu crontab üzerinde diyeceğim ki yirmi dört saatte bir bu script'i tekrardan başlat. Bu birinci kısım. İkincisi action nokta py, yani log dosyasını okuyup endpoint security yazan script'e de yine bir şey crontab yazacağım. Aynı şekilde ona da diyeceğim ki yirmi dört saatte bir çalış. Yani listener kapandığı anda action nokta python script'inin devreye girmesini isteyeceğim. Kapanınca gidip oradan bu bahsettiğimiz logu okuyup aksiyon alıp logu silecek. Ondan sonra listener baştan başlayacak. Bunu tabii ki ben zaman bazlı yaptım şu anda ama bunu yapmanın birçok farklı daha güzel yöntemleri var. Hatta daha da iyisi bu bahsettiğim iki aksiyonu tek bir script'te de toplayabilirsiniz. Ama ben bugün olayı mümkün olduğu kadar basit anlatmak üzere böyle bir script yazdığım için bunun çok fazla detayına girmeyeceğim. Dediğim gibi benim amacım burada yeni bir yazılımcı olarak bunu yapmak değil, Python bilmem biri olarak benim de bunları yapabildiğimi göstermek. Dolayısıyla burada bilmeniz gereken inanılmaz detaylı bir veri aslında yok diyebilirim. Bu script'i de böyle çalışırken izlemesi çok heyecanlı. Gerçekten gergin, gergin bir ortam. Acaba çalışacak mı, hata verecek mi falan gibi. Ama hata verirse de inanın bana Python'da o kadar çok Google kaynağı var ki yani mutlaka sizin yaşadığınız hatayı birisi yaşamış oluyor. Özellikle bu tarz giriş seviyesi scriptlerde bu iş çok daha kolay. Gayet basit bir şekilde işte burada konuşmuş olduğumuz yapıyı kurmuş olduk. İki farklı markanın iki farklı kategorideki ürününü birbirine bağlayıp bir otomasyon gerçekleştirmiş olduk. Dediğim gibi Selenium üzerinden otomasyon yapmak çok tercih edilen bir şey değil. Ama mecbur kaldığımız durumlarda bunu aktif olarak rahatlıkla kullanabiliriz. Bununla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Tekrardan dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu otomasyon konusuna eğilmenizi şiddetle öneriyorum. Dediğim gibi yurt dışında, yurt içinde her türlü iş imkanında mutlaka gereken bir şey. Dolayısıyla benim tavsiyem en basit Python kursundan başlayıp Udemy'den şu anda yavaş yavaş kendi senaryolarınızı bu işin içerisine eklemeniz olacak. İkinci ve üçüncü videolarımızda zaten çok daha detaylı olarak hem A P I'ların kullanımından bahsediyor olacağım hem de SOAR platformlarını kullanarak A P I'larla nasıl gerçek bir güvenlik otomasyonu yazabiliriz onu konuşuyor olacağız. Tekrardan dinlediğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı tabii ki unutmayın. Önemli konulardan bir tanesi.